Büyük Plan kanalından herkese merhabalar. Ukrayna ve Rusya yanlısı ayrılıkçılar arasında bir süredir yükselen gerginlik devam ediyor. Konuyla ilgili Rusya Devlet Başkanı Vladimir Putin'den kritik bir hamle geldi. Kremlin'den yapılan açıklamada, iki bin yirmi bir yılında Rusya Federasyonu Silahlı Kuvvetleri'nde ve Federal Güvenlik Hizmeti'nde askeri eğitim görmek için yedek niteliği taşıyan tüm askerliğe uygun Rus vatandaşlarının çağrılması talimatına yer verildi. Putin'in imzaladığı talimat, yirmi altı Nisan Pazartesi itibariyle yürürlüğe giriyor. Askerlik yapmanın zorunlu olduğu Rusya'da bu yıl bahar celp dönemi bir Nisan'da başladı. on beş Temmuz'a kadar sürecek olan bahar celp döneminde Rus Silahlı Kuvvetlerine yüz otuz beş binden fazla kişinin katılması planlanıyor. iki bin on dokuzun sonbaharındaki celp döneminde yüz otuz iki bin kişi orduya katılırken, iki bin yirmi sonbaharındaki dönemde yüz yirmi sekiz bin kişi hizmete çağrılmıştı. En yeni, en güncel haberler için kanalımıza abone olmayı unutmayınız, esenlikle kalın.